Çılgın bilim adamı. Laboratuvar ortamında bir savaş makinesi tasarladı ve onu klonladı. Bu sayede kaslı adam ve Velet'i yenebilecekti. Sonunda klonlar bitti. Şimdi tüm dünyayı ele geçireceğim. Hazırlanın çocuklar. Yakında dünyayı ele geçireceğiz.
Sonunda kaslı adamdan kurtuldum. Ama başıma yeni bir bela geldi. Çılgın bilim adamı denen manyağı yok etmem gerekiyor. Bunu tek başıma yapamam. Gidip eski dostlarımdan yardım almam gerekiyor. Hey çocuklar, yardımınıza ihtiyacım var.
Tabii yardım ederiz. Söyle dostum.
Çılgın bilim adamı dünyayı ele geçirmeye çalışıyor. Onu yok etmemiz lazım. Arkadaşlarınızı ve dostlarınızı toplayabilir misiniz? Onu yok edeceğiz.
Sen o işi oldu bil. Dostum, işte ordumuz hazır bile. Yok edelim şu bilim adamını.
Tamam çocuklar, şimdi bize bir sürü silah ve araba gerekiyor. Bunları temin edelim.
Arabalar ve silahlar hazır.
Şimdi geriye kalan tek şey çılgın bilim adamını ve onun ordusunu yok etmek.